Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda size o hayran kaldığım havuzlu evleri alacağımı size söylemiştim. Bir dahaki önceki videoda. Gördüğünüz gibi o havuzlu evleri aldım. Bir dakika, sesim geliyor değil mi? İnşallah iyi geliyordur. Çünkü mikrofonum biraz sıkıntılı. Ben daha demin yine aynı video çektim. Fakat videoda sesim o kadar çok ince geliyordu ki, o kadar çok sessiz geliyordu ki, yani çok az geliyordu. Daha sonra sinir oldum, sildim videoyu. Yani şu an inanmayanlar vardır, farkında mısınız? Yani exit home diyorum, giriyorum. Bakın girdiğim anda direkt edit home, yani burası benim evim olduğu çok belli. Bakın exit home falan diyor. Yani gayet de iyi belli. Hatta petimi çıkarayım. İsmi Lalisa Manobal 3251. Bakın burada bile ismim Lalisa Manobal 3251. Ben buraya dokunabiliyorsam bakın farklı evlerde buraya dokunamıyorsunuz. Bakın buraya dokunamıyorsunuz ama bakın hatta bak deneyeyim. Gördünüz mü? Dokunamıyorsunuz. Çünkü burası başka birinin evi. Ama bak ben geldim kendi evimde dokunabiliyorum. Bu kadar. Şimdi şu peti kaldırayım ki evimi rahatça görmenize engel olmasın. İlk başta evimi bu şekilde bir göstereyim. Yani bunu kendim ilk aldığımda direkt düzenlemeye başladım. Yaklaşık düzenleme 10 saatimi 11 saatimi aldım. Çünkü çok yorucu. Göstereyim şu şekilde. Havuzu en sona saklayacağım. Şu an geldik, yürüdük. Burası. Şu an gördünüz. Burası da şu şekilde salon. Yani televizyon oldu. Falan daha televizyon alamadım. Koltuk işte böyle falan. Şuraya bir tane vanilya alacağım. Yani çikolata almaya hem param yetmeyecek diye korkuyorum hem de düşünmüyorum. Şöyle gelin buradan çıkalım şöyle. Havuzu göstermemek için bu arada hızlı geçtim. Burası benim odam. Buraya böyle unicorn şey falan yaptım. Şöyle baştan bakın.
Bakın şuraya bir tane unicorn, bir tane de penguen. Bu lambayı açalım. Bu şekilde. Burası en çok sevdiğim yerlerden biri zaten. Burayı çok güzel bir şekilde dekore etmeye çalıştım. Burası da pet yeri. Abimin odası ve kuzenimin odası. Şu şekilde. Burası geniş olduğu için rahatça sığabildi her şey. Burayı 3 defa göstereyim çünkü çok geniş, kafanız karışabilir. Bu arada mikrofon <laughs> üfleme sesi gelebilir. Özür dilerim bu arada. Böyle. Halı yaptım. Burada kırmızı yakışıyordu bu odaya. Yani güzel, hoş oluyordu. İşte hem petlerin böyle yatakları var burada. Abimin yani buraya, abimin yatağı buraya sığmadı. Yani sığdı da burası çok arkada kalıyordu ve hiç hoş gözükmüyordu. Ben de burayı bu tarafa kaydırsam bu tarafla da hiç uyuşmuyordu. O yüzden ben de böyle yapayım dedim. Bakın bu da kuzenimin yatağı. Abimin olmazsa olmazı kasalı bilgisayar ve bu da abimin yatağı. Bu yine kuzenimin çalışma masası. Onu bir söyleyeyim. Yani çalışma masası demeyeyim de işte bilgisayar oynamak için, bilgisayar çalışmak için diyeyim. Evet. Evet, geldik sürprize. Havuz. Havuzu şeffaf yaptım. Bakın şu şekilde göstereceğim. Burayı da 4 kere göstereceğim. 3 oldu. 4 oldu. Çok hoş. Zaten arkadaşlar bu arada benim karakterim çünkü her Roblox'çunun yani normalde bazı yani Roblox'çular demeyeyim de bazı Adopt Me oynayan kişiler karakterini hep mesela atıyorum böyle bir karakteri var ya, sürekli her gün video çekerken her gün bu karakterle merhaba deyip her gün bu karakterle güle güle diyorlar seyircilere, arkadaşlarımıza. Bazı kişiler de mesela atıyorum 2 gün aynı karakter, birkaç gün sonra da farklı karakterle çıkıyorlar ki ben sabit olmasını istedim, kafanız karışmasın diye. O yüzden Böyle kendi karakterimi kendim seçtim. Kahkülüm gerçek hayatta var mı? Kahkülüm kendi gerçek hayatta dediğim gibi şöyle yanlardan var. Gerçek hayatta. Ama kendim bu şekilde perçem deniyor ona, bu şekilde olanlara. Kendim bu şekilde perçem yaptıracağım. Evet, düşünüyorum. Ki gerçi evet yaptırırım büyük ihtimal. Yani bu 2 gün sonra olacak bir şey. Havuza girelim. Aa dur, mayo olarak. Mayo olarak saçımız aynı kalacak. Mayo olarak şunu giyeceğim. Mayo, mayo, mayo. Glam diyorum ve hemen bunu giyiyorum. Bunu giyeceğim. Saçım aynı kalacak. İnşallah havuz sesi de geliyordur ha. İnşallah diyeyim. Neyse tamam ya, yeter bu kadar. Evet. Hemen üstümü değiştireyim. Tabii ki de yine aynı üst. Mesela kuzenimle konuşurken yani değiştirmeyebilirim o şekilde. Hı, tamam. Maske de bu ara aynı kalacak. Bütün her şey aynı. Yüz ifademi değiştirebilir miyim? Bir dakika, hangisi daha çok yakışıyorsa. Ya. Tamam, böyle kalsın. Sadece o zaman ben var ya. Mesela atıyorum bir hafta bu. Diğer haftalarda bu. Olur mu öyle? Aslında var, bu da gözü kapanınca pek hoş durmuyor. Neyse. Arkadaşlar video bu kadar. Bir dakika, şöyle güzel bir poz vereyim. Video bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Görüşürüz.